Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncak kutum bir çekiyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar öncelikle benim burada çok güzel bir e, dolabım var. Minişlerim vesaire küçük boyutlu bebeklerim için kullanıyorum. Arkadaşlar burada benim için Barbie bebeklerimin çok güzel bir tarağı var. Arkadaşlar burada iki, böyle iki takımlı temizlik setim var benim. Böyle ama içinde sadece bunların ikisi çıkmıştı. Minişlerimin içinde çıkmıştı ve bu gerçekten çok güzel. Çok da kullanışlı. Bir tane at minişim var. Bu çok nazik ve çok güzel bir at. Ben öyle diyorum çünkü çok güzel bir at. Sonra benim burada iki tane lol bebeğim var. Bunların ikisini de çok seviyorum. Severek de oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada set olarak aldığım çok güzel şapka setlerim var. Bakın şöyle görün. Çok güzel arkadaşlar. Bunlara bayılıyorum gerçekten. Burada Polly Pocket'larım var. Bu Polly Pocket'ları çok seviyorum. Gerçekten. Polly. Bu arkadaşın adını tam bilmiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Müthiş. Joker'im var. Ve onu kötülüklerine karşı çıkacak süper kahramanım var arkadaşlar. Benim gerçekten çok seviyorum bu süper kahramanı. Aşırı güzel değil mi? Evet, müthiş. Burada bir timsahım var arkadaşlar. Benim mavi. Her yeri mavi. <laughs> Kameraya girmek timsah. Burada benim arkadaşlar yatak setim var. Bunu küçük bebekler, yani küçük bir şeyler için kullanıyorum. Burada arkadaşlar hediye paketim var. Bunu çok seviyorum. Hepsini birlikte aldığım arkadaşlar ee, oyuncaklarım var. Bunlar birincisi şöyle, ikincisi şöyle ve üçüncüsü de Scooby-Doo'da olan bir kız. Tavşan minişim var. Bunu çok seviyorum. Bu çok tatlı. Prenses Anna. Merhaba.
Esra neredesin? Deyip gidiyor o da. İkisi de kardeş ama birbirleriyle aynı şekilde çok tatlılar arkadaşlar. Çok şirin değil mi? Çok tatlı ikisi de. Bunların ikisini de birlikte almıştım. Çok seviyorum bunları. Çok da severek kullanacağım diyorum. Burada minişlerim için çok güzel bir e, Puppy Club yazan üstünde yastığım var. Burada bir yengeç miniş var. Minişlerim için ya da Barbie bebeklerim için yaptığım çok güzel bir defter var. Ay, kitap var. Burada L P S yazan üstünde e, kupam var. Burada ikisi birlikte çıkan Lego setlerimden var. Burada tekrar bebek arabası var. Burada çok güzel e, Monster High'dan çıkan e, şey var arkadaşlar. Valiz var. Burada cupcake seti oluşturduğumuz cupcake'çi ya işte böyle cupcake satan bir yer var. Sandalyesi de var onun. Burada tekrar bir bebek arabası var. Böyle sizler için bir kalp var arkadaşlar. Bunu sizler için koydum zaten oyuncak kutuma. Burada ikisini de birlikte aldım. Barbie'nin eşyaları var. Telefon çok güzelmiş. Makyaj malzemesi de öyle. Arkadaşlar böyle yüzük var. Bunu parmağımıza takarak devam edelim. İsterim ben. Takalım. Takamadık. Taktım arkadaşlar. Burada çok güzel bir hediye paketi var. Çok güzel. Burada tekrar yüzük var ama bu benim parmağıma olmuyor ve bunun taşı düşmüş arkadaşlar. Ama çok güzel. Burada yaşlı bir dede var ve burada ise çok güzel bir prenses. Çok da güzel diyemem. Evet. <laughs> Devam edelim. Burada çok ay çok tatlı bir timsah var. Merhaba diyor arkadaşlar. Çok leopar mı? Banyo ve kitaplığım var. Bunların ikisi de setten, aynı setten çıktı. Tekrar bir e, tarağım var. Çok güzel. Sihirli değnek.
Tekrar bir birincilik kupası. Mandalım var arkadaşlar. Çaydanlık ve arkadaşlar almaya çalışıyorum. Onun çay bardağı. Hoş geldiniz prenses. Evet, böyle koyabiliriz. Burada çok tatlı bir kirpi var ya. Bu çok tatlı ama <laughs> çok tatlı kelimesini kullanıyorum sürekli. Burada bir tane hanımefendi bir atımız var. Merhaba diyor bizlere. Masamız var arkadaşlar. Çok güzel bir masa. Bu sefer konforlu ve çok güzel masa diyeceğim. Burada masamızın üzerine koymak için mavi şamdan var. Bunu ben tek başıma mavi ojeyle şey yapmıştım, boyamıştım. Burada bir tane çok güzel tavşanımız var. Böyle ne bileyim, çok tatlı diyeceğim ama bu sefer. Burada bir miniş var. Miniş, fare miniş. Merhaba. Burada atımız var ve hiç yerinde durmuyor. Bakın böyle. <laughs> Ay gitti. Böyle bir çantamız var arkadaşlar ve burada çok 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 güzel bir şey var. Oturma, yani koltuk, oturma ne arkadaşlar, ben oturma niye diyorum anlamadım. Sizler için arkadaşlar bu çiçek, çiçek var, çok güzel. Burada ne biliyor musunuz bu? Winx'ten çıkan Winx'imden böyle ışıklı anahtar. Bakın. Ne kadar ışık yaydığını görüyor musunuz şuraya? Bakın gördünüz mü? Burada bir televizyon var. L P S Minişler'den çıkmıştı ve çok seviyorum. Burada bir toka var ama bunun stickerları vardı. Çıkmış arkadaşlar. Burada bir çanta var. Bu çok güzel. Çok hanımefendi bir çanta. Burada tekrar bir toka var. Ve arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Kemal Atatürk'ün kitap fuarından aldım. Çok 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 küçük bir kitabı var. Çok tatlı değil mi ama bu çok tatlı. Burada bir evimiz var. Mor. Ay yıkıldı, her şey yıkıldı. Burada bir bilgisayarımız var arkadaşlar. Ne diyor? Air, Air of Dry. Ay açamadım. Sizlere açıp göstermek istiyorum. Açıp göstereceğim bu ille. Böyle bir bilgisayar.
Evet, burada da bir adını tam hatırlamadığım bir hayvancığım var. Evet, devam ediyorum. Ee, burada da bir hmm, My Little Pony'de yapışkanlı bir pony'm var. Bakın böyle çok güzel. Burada bir elmam var. Burada bir tarağım var. Burada da bir çantam var arkadaşlar. Bu çok tatlı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atın. Bunu tekrar söylüyorum. Kanalıma, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.